Aracımız iki bin on iki model Ford Focus Trend X paket. Ee, aracımızda ekran güncellemesi ve gizli özellik aktivasyonları yaptık. Ekran güncellemelerimizde e, aracımıza çift yol bilgisayarı getirdik. İki adet birbirinden bağımsız yol bilgisayarımız oluştu. E S P Spor Mod özelliğimiz aracımıza yerleşti. E, dijital hız saatimiz geldi aracımıza. Şu anda şurada gördüğünüz dijital hız saatimiz. Evet. Kadranla eşdeğer. Kadrandaki süratimiz anlık olaraktan dijital hız saatimize yazacak şekilde ayarlaması yapıldı. Açılış ve kapanışta S D logo. Ekran güncellemesi olarak aracımıza bu özellikler geldi. Haricinde aracımızın içerisindeki diğer giz-, aracımızın kendi gizli özelliklerine silecek damlacık silme modunu aktif hale getirdik. Fiskemize su verdiğimizde manuel olarak sileceklerimizi siliyor. Son tur olarak damlacıklar için sileceklerimiz bir tur daha çalışıyor. Bu özelliğimizi aktif hale getirdik. Alarm özelliğimizi aktif hale getirdik aracımızda. Aracın uyku moduna geçmesini bekleyeceğiz. Aracımız uyku moduna geçtikten sonra camlar kırılıp herhangi bir sebeple kapılar açıldığında aracımız ses ve görsel olaraktan bildirim vermekte. Kumandadan cam açma kapatma süreleri, sürelerimiz altı saniyeydi daha öncesinden. Bunu iki saniyeyi düşürdük. Biraz önce duyulduğu üzere kilit korna geri bildirimimizi aktif hale getirdik. Bu ara aracımız iki bin on üç model, iki bin on iki ve iki bin on üçün alt modellerinde bu uygulama kilit korna geri bildirim olmuyor. Aynı şekilde cam açma süremizi de, e, düşürdük. Aracımızın içerisinde yol bilgisayarından görüntüleyebileceğimiz şekilde sürücü destek paketinin içerisinde yokuş kalkış yardımcısı ve lastik basınç kontrolünü aktif hale getirdik. İki özelliğimiz de, e, aracımıza sonradan gelen özelliklerden bir tanesi. Hareket halinde kapı kilitleme, kaza ve ani frende dörtlerin yanması. Ayrıca aracımızda, e, sis çakar modülünü aktif hale getirdik. Şu anda kısa ve sis farlarımız yanıyor. Bir araç içerisinde selektör yapar mıyız? Şu anda gözüktüğü üzere. Uzunlarda sislerimizi kapatıyor. Seri bir, e, hareketlenme de çakar modülüne getiriyor. İşlerimiz hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle. Kayseri'deyiz. Konya, Ankara, Batman, Mersin ve Şanlıurfa'da ekip arkadaşlarımız bulunmaktadır.